E, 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 e.
Mehmet, şu ocağın altını da kıs. Bak mayonez de karıştır, kesilecek gel. Maydanozları yıkadın mı?
Mayonezi mi karıştırayım, maydanozları mı yıkayayım ha?
Hepsini yap, hepsini yap. Rahmi, çıldıracağım, çok yoruldum, uyumuyorum hala.
Yok Mukaddes uyumadı. Hala cin gibi bakıyor, böyle böyle cin gibi.
Nasıl yetiştireceğiz bu siparişleri ya? Hangi bir işe yetişeyim ben anlamadım ki.
Oluyor mu bu, bir baksana.
Ver bakayım. İyice çırpacaksın oğlum, iyice. Bak, çırp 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 çırp. Al. Hah. Ay, dibi tuttu. Ay şu öfkelerini yaptığına bak. Nasıl yüzüstü bıraktılar bizi görüyor musun? Ne halde olduğumuzu da biliyorlar. Ne olurdu yani bu akşam yola çıksalardı?
Sen dedin ama Mukaddes. Sen git dedin. Onlar da yük olmamak için gitti.
Rahmi, asabımı bozma vallahi canım burnumda. Senden alırım hırsımı.
Öyle değil mi ama? Ne güzel dün yardım etmişlerdi. Bugün de yardım ederlerdi. Ama sen surat yaptın, gittiler.
Oho, onların işleri bitti bizle. O kadar yardım ettik, ev açtık, koşturduk. Adam geldi burada camı çerçeveyi indirdi, bir de zarara girdik. Böyle mi teşekkür edeceklerdi bize? İş olunca bak nasıl arkalarını dönüp kaçıyorlar hemen. Sen ne laf dinliyorsun? Topla şuraları hadi, elimin altı boşalsın hadi.
Merhaba.
Oh, hoş geldiniz. Merhaba, buyurun.
Ben bir porsiyon su böreği bir de çay rica edeceğim.
Aa, bizim dışarıya siparişimiz vardı, servisimiz yok bugün.
O zaman kapatın hanımefendi ya da kapıya yazın servisi yok diye.
Aa, oldu canım, bağış üstüne.
Ay ne ayıp şey. Esnaf olacaksınız bir de müşteriyle konuşmayı bilmiyorsunuz.
Senden mi öğreneceğiz be?
Mukaddes. Hanımefendi, vallahi kusura bakmayın. Siparişler yetişmiyor. O yüzden eşimin biraz sinirleri bozuldu. Aslında yardım ediyor. Onun gerçek işi değil bu. Gerçekten.
Rahmi, bir de diz çök istersen. Allah Allah ya. Elin huysuzuna laf yetiştiriyorsun.
Öyle deme Mukaddes, öyle deme. Müşteri veli nimettir.
Ha, sen çok biliyorsun zaten. Ay kavrulmuş. Ay.
Mukaddes bunun karnı acıktı.
Mukaddes abla.
Ay imdat.
Okuldan arıyorlar kesin, sipariş soracaklar.
Ay yangın var, vallahi yangın var diye bağıracağım ha.
Çıkaralım artık bunları. <laughs>
Dur ben yardım edeyim.
Merhaba. Vay Ömerciğim gel, hoş geldin.
Buyurun Ömer Bey. <laughs>
Gel abi gel, töreni kaçırdın.
Ne töreni?
Biz nişanlandık.
Hadi ya.
Ya Fatmagül'le beraber bize sürpriz hazırlamışlar.
Ya çok sevindim. Tebrik ederim.
Darısı başınıza.
Kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol. Allah mesut etsin.
Sağ olasın.
Buyurun nişan çikolatası.
Sağ olun. Hayırlı olsun tekrar.
İyi misin?
Ee, sen ne yaptın Ömer? Bir haber var mı?
Ya şimdi bu keyifli havayı bozmayayım ama gelirken bir haber aldım.
Yine kötü bir şey mi oldu?
Ya öyle değil aslında. Mustafa'yı Kerim'in vurulmasıyla ilgili gözaltına almışlar.
Evet, söyle bakalım. Kerim Ilgaz'ı neden vurdun?
Bakın memur bey, ben öbür arkadaşlarınıza da söyledim. Benim o olayla hiçbir ilgim yok. Annem hasta, hastanede yatıyor.
Yorma bizi. Doğru dürüst anlat.
Ne anlatmamı istiyorsunuz? Hiçbir şeyden haberim yok. Lütfen, çok dağılmış durumdayım ya. Hasta annemin yanından alıp getiriyorsunuz beni buraya. Şu anda çok şaşkınım. Benim bu olay yüzünden sorgulanmam saçmalık.
Bırak onu istersen biz düşünelim.
Evet, affedersiniz. Siz de görevinizi yapıyorsunuz. Ben zaten burada değildim ki. İzmir'deydim, Ildır'daydım. Annemin hastalığını öğrenince apar topar döndüm.
Ne zaman gittin İzmir'e?
Üç gün önce dedim ya. Yani Kerim'in Kerim'in olayı ne zaman olmuş bilmiyorum ama ben üç gündür oradaydım. Şahitlerim de var. Hatta başka bir durum içinde Çeşme'ye, karakola gittim, ifade verdim. Yani orada olduğumu ispatlayabilirim.
Çeşme'ye dün gittin.
Evet. İfademe başvurmak için arıyorlarmış beni. Ondan da haberim yoktu. Orada öğrendim.
Eski nişanlını takip ediyormuşsun. Kamera kayıtlarından tespit ettiler seni.
Ben tesadüfen oradan geçiyordum. Orada bir yerde ileride bir, bir olay olmuş Fatmagül'le Erdoğan Yaşaran arasında. Abisi yaralamış falan. Ben olayı görmedim. Olayı araştırınca benim görüntüme rastlamışlar. Benden de şikayetçi olmuşlar.
Bu tesadüf diye açıklanamayacak bir durum ama ortada daha önemli bir durum var. Eski nişanlının kocasına pusu kurdun. Ve onu vurdun.
Ben niye öyle bir şey yapayım? Yapsaydım acım tazeyken yapardım. Artık içim soğudu çoktan. Yani o iş benim için bitti. Evlendim, yepyeni bir hayat kurdum kendime. Karım hamile, bir çocuğum olacak. Ben hala onlarla niye uğraşayım?
Bunu ben soruyorum sana.
Bana sırtını dönüp giden biriyle hiç, hiçbir işim olmaz.
Kerim'in vurulduğu eve daha önce gitmişsin. Evin yerini biliyorsun.
Evet, karımı almaya gittim.
Karının orada ne işi vardı?
Tartışmıştık. Yani gazetede yazılanlardan sonra tadımız kaçmıştı. Fatmagüller de o haberlerden sonra üstümüze gelmeye başladılar. İşte karımın kafasını karıştırmaya başladılar. Kerim'in babası da almış o eve götürmüş karımı. Sözde benden uzaklaştırmaya çalıştılar. Ama ben gittim karımı aldım. Yani yine mağdur olan bendim.
Peki tamam. Niye gittiniz bire?
İşim vardı. Tekneyi almaya gittim. Şahidim var dedim ben size.
Ne zaman gittin?
Kaç kere soracaksınız bu soruyu? Ben üç gün önce dedim ya.
İspatlaması kolay. Uçakla mı gittin, otobüsle mi?
Taksiyle gittim. Çok trafik vardı. Daha havaalanına gitmeden uçağı kaçıracağımı anladım. Ama gitmem de lazımdı mutlaka yani çünkü o tekneyi kaçırmak istemiyordum. Adamlar orada bekliyordu. Şoför Urlalıymış. Abi istersen ben götüreyim dedi. O da zaten ailesini falan görüyormuş arada bir. Teklif ettim. Uygun bir fiyata anlaştık.
Kaça?
beş yüz liraya götürürüm dedi.
Aracın plakasını almadın tabii.
Yok ya ne bileyim ben. Yani binerken ona dikkat etmedim ki. Ya böyle bir olayla karşılaşacağımı bilseydim bakardım, bilmiyorum ki. Zaten çok hastaydım, ateşim vardı. Arkada oturdum, vurdum kafayı yattım. Gözlerimi ta İzmir'de açtım.
Şoförün adı neydi öğrendin mi?
Ya zaten bütün yol boyu uyudum. Genç, esmer bir çocuktu. Ya bakın memur bey, lütfen şu... Şu an boşuna beni tutuyorsunuz. Annem çok hasta, onun yanında olmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.